Kısa bir aranın ardından işte bunu konuşalım demeye devam ediyoruz. Efendim bugünlerde Türkiye'nin en çok gündemindeki konulardan biri şehirlerimizi nasıl şekillendireceğiz? Çünkü e, sadece şehirlerde binaların olması değil, şehrin yaşayabilir olması lazım ve bu yaşayabilirlik içerisinde de sorunlarını çözecek bir yaklaşımla meseleye bakmamız gerekiyor. Burada dijital ikiz teknolojisinin devreye girdiğini e, görüyoruz. Biraz Açı, e, açacağız bunu. E, özellikle şehirlerin geleceğini şekillendirmesi özelliğiyle e, vurgu yapılıyor. Nasıl olacak o iş? Detayları SAMPAŞ Holding Yönetim Kurulu Başkanı Şekip Karakaya ile konuşacağız. Sayın Karakaya, iyi akşamlar. Yayınımıza hoş geldiniz.
İyi akşamlar Çetin Bey, sağ olun.
Sizler de sağ olun efendim. Şimdi hepimizin aslında bunu zaman zaman da gündeme getiriyoruz ama e, şehirlerin biliyoruz ki yeniden kurgulanması gerekiyor. E, bu konuyla ilgili yapılan işler var, bir yolculuk var. Ama siz diyorsunuz ki dijital ikiz teknolojisi, işi en başından doğru yapalım. Biraz açar mısınız lütfen?
Çetin Bey, e, şehirlerin gelişimine ilişkin bir sürü öykü var. Bu öykülerden en tanınmışı, en çok kabul edileni şehirlerin sanayi devrimiyle beraber geliştiğidir. Önceden şehirlere işçiler köylerden gelip gitmeye başlamışlar. Fakat bunun hiç efektif olmadığı, birkaç saatin yolda geçirildiği ve bundan ötürü de insanların sağlıklarını kaybettiği anlaşınca, anlaşılınca fabrikaların etrafına şehirler inşa edilmeye başlamış. Tamamen primitif bir şekilde yaşam olanaklarını sağlamak için, daha çok çalıştırmak için tabii. Dolayısıyla sanayi devrimini ıskalayan ülkelerin hepsinde böyle bir ihtiyaç olmadığı için şehirler salkım saçak gelişmiş. Türkiye'de de e, bunu söyleyebiliriz. Çok kadim şehirlerimiz dışında yeni oluşan şehirlerin hepsinde temel bütün problemler var. Eğitim için okul sayısı az, uzak. Sağlık için hastane sayısı az, uzak. Bugünkünü söylemiyorum, geçmişi söylüyorum. Bugün şehir hastanelerimiz, şunlarımız, bunlarımız açığı kapadı. Ve insanların aktivite gösterdiği zaman bir yerden bir yere gitmek için kullanmak zorunda olduğu yollar böyle bir amaçla yapılmamış. Önce yerleşimler belli olmuş. Sonra onları kesen, kesişen noktaları da çok absürt, çok akıl dışı uygulamalar yapılmış.
Hatta Üstad kadim şehirleri bile bozmuşuz.
Yollar birbirini kesmiş.
<laughs>
Biz sonra, sonra onu, onu da arz edeceğim. Sonra kadim şehirlere de yapacağımızı yapmışız.
Estağfurullah.
Şimdi sonuçta bu çok basit bir mekanizasyon. Evler var, iş yerleri var, hayatın beraberinde getirdiği diğer unsurları da yapmak için okullar var, işte eğlence yerleri, sanat merkezleri, şunlar bunlar var. Bunların hepsine ulaşmanın tek bir yolu var. Ulaşım kullanarak, yolları kullanarak oralara yaya ya da araçlarla ulaşma şansı. Bugün akıllı şehirlerde bunun çözümü çok kolay.
Tabii öncelikle bir harita çıkarıp bütün verileri, şehrin bütün verilerini oluşturmuş dijital ikizin üzerine işlemek gerekiyor. Biz sizinle daha önce de sohbet ettiğimiz zaman söylemiştik. Bütün verileri, coğrafi verileri kullanarak bir şehrin dijital kopyasını birebir yapıyoruz. Her şeyiyle. Yükseltiler, alçaltılar, efendim e, topografik durumlar, dem verileri, bunların hepsini, ki bunlar Türkiye'de artık var, bunların hepsini alıp bir şeye koyuyoruz.
Hı hı.
Bir şehrin dijital ikizini yap, yapıyoruz öncelikle. Bu İstanbul olabilir, Hakkari olabilir, fark etmiyor. Bu harita nerede varsa, bu altyapı, bu veri e, sağlığı nerede varsa onların şehri kuruyoruz. Kurduktan sonra
Üstadım çok özür diliyorum. E, somuttan gidelim mi? Çünkü Osmaniye Belediyesi'nde aslında yürüyen bir pilot proje var sizin. Oradaki e, hem eylem planı,
Osmaniye ve daha birçok yerde çalışmalar var. Ben Osmaniye üzerinde şeyinde anlatayım size.
yani o somutları çok daha net görürüz aslında. Hani hayalmiş gibi değil de gerçekleştiğini bilerek dinlerse dinleyicilerimiz daha mantıklı.
Şöyle söyleyeyim. Evet, evet, evet. Şu anda yapmakta olduğumuz şey, bütün e, röper noktaları hazırladıktan sonra trafik verilerini başlangıçtaki halde yollardan başlayarak kuruyoruz. Şu anda mesela Türkiye'nin birçok belediyesinde yoğunluk haritaları zaten veriliyor.
Hı hı.
Bu yoğunluk haritalarının verilmesine kadar sorun yok. Ama bu yoğunluk haritaları bize nerede problem olduğunu, oraya neden müdahale etmemiz gerektiğini dijital ikizde anlatıyor. Yani Mecidiyeköy'de trafik sıkışık ya da Osmaniye'nin Kurtuluş Mahallesi'nde trafik sıkışık, bu başlı başına bir veri değil. Bu sıkışıklığı oluşturan gerekçeler neler?
Harika.
Yollar birbirini mi kesmiş? Efendim şeyler, e, yükseltiler bir takım şeyleri engellemeye mi çalışmış? Bütün bunları yapay zekaya yüklüyoruz. Ve sonra diyoruz ki sana göre ne yaparsak biz bu şeyi, hızı artırabiliriz. Bugün e, şeyde e, Londra'da e, bir yılın aşağı yukarı yüz altmış küsür saati yollarda geçiyor. Bu bir ekonomik kayıp, insan sinirine çok ciddi tahribat, Kanada'sı, Çin'i, dünyanın evrensel sorunu bu. Yaptığımız şey verileri yükleyip nerede neden tıkanıklık oluyor araştırmak. Tabii bunu yapan insanlar sonuçta anlıyorlar ki ha bizim birbirine değmeyen yollar yapmamız lazım.
Hı hı.
Alt geçitlere iniyorlar, üst geçitler yapıyorlar ya da köprüler yapıyorlar. Bütün mesele bu akışı sağlamak için gerekli röper noktalarını saptayabilmek. Saptadıktan sonra da ekonomik şartlar müsait olduğu kadar düzeltmeye çalışıyoruz. Böyle yollar aynı zamanda başka felaketlerin de olmasına neden oluyor. Söz gelimi bir e, Şanlıurfa'da depremden hemen sonra bir köprünün yanlış yapılmasından ötürü orada on yedi kişi on sekiz kişi canını kaybetti. Bir sel baskınından ötürü.
Hı.
Sorun bir ulaşım hatasından kaynaklandı söz gelimi.
Bunun gibi birçok şey için, tabii yalnızca ulaşım için değil, daha önce de arz ettim size, Toronto Üniversitesi on dokuz ana başlıkta, ulaşımlı başlıklardan bir tanesi ve çok önemli bir başlık, ama enerji, ama e, afet, ama güvenlik, ama su, suyun sanitasyonu, insanların kullandığı suyun gerçekten içilebilir olup olmadığını sürekli takip edilmesi ve sürekli bu analizlerle bir takım kanaatlere varılması aslında e, şu anda dijital ikizin temel konularından birisi.
Estağfurullah.
Yani on dokuz ana konu, on dokuz ana gösterge için biraz önce anlattığım gibi, ulaşımda olduğu gibi her konuda çalışma yapıyorsunuz. Size daha önce söylemiştim. E, Aralık ayından itibaren meteorologlar şey söylüyorlar. Türkiye'de çok su baskını olacak.
Hı hı.
Çok su baskını olduğunda ne olacak? İnsanlar o sularla e, hayat memat meselesi yaşayacaklar. Canları e, tehlikede olacak. Halbuki dijital ikize aldığımız meteorolojik veriler ki artık on gün sonranın verileri veriliyor. O meteorolojik verileri yükleyip, arazinin durumunu yükleyip, efendim bütün bu şeyleri, konuştuğumuz şeyleri tek tek yükleyip, yani bir şehri oluşturan bütün omurgaları, bütün bağlantı yerlerini yükleyip diyorsunuz ki on gün sonra meteoroloji ne dedi? Söz gelimi elli milimetre küp yağmur yağacak dedi ya da elli kilo.
Hı hı.
Sisteme diyorsunuz ki on gün önce yükle kardeşim elli kilo yağmur, yağdır.
Ne olacağını görüyorsunuz.
Yağdırdığın zaman nereler tıkanıyorsa bana göster. Rögarların durumu da bu. Yolların durumu bu. Dere yataklarının durumu bu. Üstlerine ev konmuş. Bu şartlarda bu su insanların canını tehlikeye sokmamak için nasıl bir tedbir almamız gerekir de söyle. Kısa vadede bize bir haber ver, biz ona göre tedbir alalım. Ama uzun vadede sel baskınını oluşturan gerekçeleri ortadan kaldırmak için ne yapmamız gerektiğini söylüyorum. Dijital ikiz bu.
Müthiş. Bu arada e, bu Şangay, New York, Singapur, Helsinki gibi şehirlerin başarısının artı, ardında bu olduğunu ifade ediyorsunuz ve e, bu A B I Research'ün iki bin yirmi bir tarihli bir raporuna da atıfta bulunuyorsunuz yaptığınız açıklamada. E, onu birebir okumak isterim.
Evet, evet.
Bir üç dakikada lütfen değerlendirin. Şöyle deniyor raporda.
Buyurun.
Daha verimli şehir planlaması için dijital ikizleri kullanarak iki bin otuz yılına kadar, bakın iki bin yirmi birde rapor, iki bin otuz yılına kadar iki yüz seksen milyar dolar tasarruf edileceği tahmin ediliyor. Buraya açın ne olur biraz.
Şey biraz e, ters bir analojiyle anlatayım bunu. Avrupa Birliği diyor ki eğer bugün dijital ikizleri kurmazsanız, e, farklı bir yazı o, kurmazsanız iki bin otuz yılına kadar iki yüz elli iki yüz altmış milyar dolar para kaybedeceksiniz.
Hı hı. Oo.
Yani kurarsanız tasarruf edeceksiniz demiyor. Kurmazsanız para kaybedeceksiniz. E, Çetin Bey, bugün sorun tabiat, tabii olaylar, Ormanlarımızın karşı karşıya bulunduğu durum, şeyin e, e, çevreyi etkileyen faktörlerin her geçen gün kötüleşmesi, iklim felaketi, efendim karbon salınımı, bütün bunlardan ötürü dünya artık eskisi gibi yani olsun ne yapalım, bekleriz iki gün yağmur yağsın, sonra üçüncü gün tekrar hayatımıza devam ederiz denmesine olanak vermiyor. Yağmur yağdıktan hemen sonra mesela Sudan'da olduğu, şey, Libya'da olduğu gibi bir anda kurulmuş barajlar patlıyor artık.
Afet oluşuyor.
Afet oluşuyor. bin altı yüz kilometre uzaktan bir kasırga geliyor, bir e, başka felaketi başlatıyor. Orman yangını, ne, ne yapalım hemen e, Türk, Türkiye bu konuda çok cansiperhane çalışan bir ülkedir. Orman yangınları için bütün araçlar kalkıyor, helikopterler kalkıyor, uçaklar kalkıyor. Biz duyuyoruz, diyoruz ki ha bak hemen tedbir aldık. Orman yangını için gittik işte söz gelimi Marmaris'te çok büyük mücadele yaptık. Bu doğru bir şey değil. Doğru olan şu, deniz suyuyla orman yangınını söndürmeye kalktığımızda ormanlık alanı kuraklaştırıyoruz. Yapmak zorunda olduğumuz için yapıyoruz ama onunla bir side efekti, bir yan etkisi oluyor.
Harikasınız.
Ormana püskürttüğümüz her türlü su şeyi ormanın dengesini, yerinde, yenilerin yetişmesini engelliyor.
Sanıyorum bu
Orman artık florasını kaybediyor.
e, sanırım bu dijital ikiz teknolojisi mühendislik sapmalarını ortadan kaldırıyor büyük ölçüde.
Bakın, e, dijital ikiz şöyle, on bir şehrimizde deprem geçirdik.
Hı hı.
Şimdi yeniden yapılanırken tabii zamanımız olmadı ama zamanımız olsaydı bu çalışmaların hepsini dijital ikizle beraber yapabilirdik. Yaparken onlara derdik ki bu kuracağımız yapıda insanların yaşayacağı yerlerde ne kadar insan yaşayacaksa, ne kadar okul gerekir, ne kadar işte sosyal tesisler gerekir, ne kadar çocuklar okullara gitmek için her gün bir saat harcamasınlar için ne kadar okulu, ne kadar yerleşim merkezlerine getirmek gerekir. Bakın burada İstanbul'da bir yerin analizini yaptık. Wi-Fi kurulmuş fakat Wi-Fi kurulan şeyin yerleşim merkezinin sadece bir tarafını e, yüksek, şey yapar, e, e, kullanılır hale getirmiş.
Hizmet verir halde.
Yani bunlar bunlar şey devam etmemeli. Baştan bir şehirlerimizi doğru kurabilseydik, baştan yolları hesaplayabilseydik ki bu insanlar seyir sefer yapacak, trafik diye problem ortaya çıkacak. İnsanlar bugün çok dramatik bir şekilde İstanbul'da her yıl seksen dokuz saatimiz bizim yollarda geçiyor. Bu çok büyük bir rakam e, bizim açımızdan. Fakat bunu iki katıyla yaşayanlar da var. Yolda kalmak ne kadar sıkıcı bir şey, hepimiz bunu fiilen yaşıyoruz.
Ama esas olan bu problemlerin tekrarlanmasını engellemiyoruz, engelleyemiyoruz.
Bunun da yolu galiba dijital ikiz teknolojisini kullanmaktan geçiyor. Bu meseleyi daha çok gündemde tutalım. E, çünkü hem yeniden kurgulanmalarda hem de mevcudun dönüşümünde e, galiba bu meseleyi biraz daha fazla konuşmamız gerekiyor. E, hem maddi hem manevi sıkıntılar çekmemek adına e, SAMPAŞ Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Şekip Karakaya çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Var olunuz efendim. İyi akşamlar olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
Evet, yani e, çok net bir şey söyledi Sayın Karakaya. Bir rapor diyor ki eğer harcamazsanız iki yüz elli milyar dolara mal olur. Ee, öbür taraftan bir başka rapor yine açıklamada vardı, ben sizlerle paylaştım. O da iki yüz seksen milyar dolar tasarruf ede-, elde edebilirsiniz. Yani nereden bakarsanız bakın beş yüz milyar dolar skalasında bir, e, farklılaşmadan bahsediyoruz. İnsan, can, mal kayıpları zaten, e, konuşmadığımız, yani burada mukayesesini yapamayacağımız şeyler. E, teknolojiyi konuşmaya devam edeceğiz ama şimdi kısa bir araya gidelim. Aranın ardından işte bunu konuşalım da İstepkop Başkanı ve Bosphorus Yönetim, e, Yönetici Ortağı Ulvi Özcan bizlerle birlikte olacak. Emlak piyasası, emlakçıları konuşacağız. Emlakçılar özellikle ev sahiplerinin hamlelerinin faturasının kendilerine kesilmesinden birazcık rahatsız. O meselenin aslı astarı nedir? Hepsini mercek altına alacağız. Kısa bir ara, lütfen bizden ayrılmayın.